Çok kötü, içeride bir aile kalmış. Ne mahalle? Ses duydum. Ne oluyor dedim, kediler kaçırmaya başladı. Burcu balkonun oraya geldi ama çıktık ya. Ben çok kötü.
Patır patır sesler geldi. Zaten şurada oturuyorduk. Hemen çıktık dışarıya. Arkadaşlarım var, yakınlarım vardı içeride. Tekti amca, ona baktık. Bir anda alevler sardı. Elektrik kablolarındanmış zaten. Sonra itfaiye, herkes ana baba günü gibi ortalık. Ama ilk alevler kapıdan çıktı. O yüzden insanlar çıkamadı. İlk etapta garajdan çıkan, ilk kurtulanlar garajdan çıkanlar. Sonrası zaten hep yukarılara kaçtı. Burada oturan arkadaşlarım, apartmandakiler elektrik direkleri, hani şey kabloların zaten iki gündür koptuğunu söylüyorlardı.